Bunu aracın özelliği kaynağında ayrıştırılmış olan geri dönüşüm atıkların ayrı ayrı toplanabilmesine imkan sağlaması. Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem eşleri Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde devam etmekte olan sıfır atık projesi kaynağından da ambalaj atıklarının ayrıştırılmış olarak toplanması ve bu şekilde ekonomiye katılması, bu şekilde çevreyi koruması noktasında önemli bir proje. Ve bu sıfır atık projesinin de hem ayrıştırılması, hem toplanması, hem nihai olarak e, geri kazanılması noktasında son derece önemli olan kısım ayrıştırma noktası. Birçok noktada rutin belediyecilik hizmetlerinin yanında o hizmetlere farklılık katabilmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz birçok çalışmayla hem şehrimizde hem de ülkemizde bu farklılıklar birçok belediye tarafından da takip edilmekte, örnek alınmakta. Bu şehrim adına gurur verici bir çalışma. Bütün gayretimiz, bütün çabamız daha yaşanabilir bir Kayseri, daha temiz bir Kayseri, daha temiz bir Kocasinan için çalışıyoruz. Bu noktada da elimizden geldiğince hem dünyadaki gelişmeleri hem de içinde bulunmuş olduğumuz şartlar içerisinde bizim yapabileceklerimiz yenilikleri hayata geçirmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz.